Hı?
Bunu da şöyle önüne koyabiliriz ikisini. İkisini de şöyle olsun. Tamam, geçişimiz olsun burası da.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, boynumdaki ağrı da geçti. Kendimi daha iyi hissediyorum. Salonumuzun bu bölgesi kalmıştı. Ee, şimdi bu bölgeden yine başlayıp bitireceğiz. Tavan boyamız yok yalnız. Tavan boyamız da kargoyu aradık. Yarın gelecekmiş. Yarın o da geldi mi tavan da biter.
Evet.
İlkay'cığım yani istediğin kıvama gelecek burası da.
Artık yavaş yavaş bitirelim. Yeter ya bu kadar.
Evet.
<laughs> Bu kadar.
İlkay da bir şey diyemiyor. Boynum da ağrıdığı için. Yani yap falan demiyordu. Sabahleyin kalktım dedim tamam. Bugün dedim halledeceğiz bu işi.
İyi.
Hadi bismillah.
Yapalım, bitirelim. Hadi bakalım, başladık.
İlk katını yapmıştık zaten. Hemen ikinci katını da süpüreriz. Nasıl gidiyor Aydıncığım? Ben içeride yemek yapıyorum da. <laughs> Yaralamış bayağı.
Vallahi o duvar bitti. Bu da şurası kaldı işte. Bir duvar var yani.
Bir şurası var, sobanın arkası.
Yani sobanın arkası var. Bir de tabii ki e, kestirmeler var. Alt tarafı üst tarafı olmak üzere. Yani acele etmeye gerek yok ama kafanı da yorma, rahatlatayım yani şöyle. Ee, yarın veya diğer gün bitmiş olur. Tavanda bitireceğim. Ee, tavan boyamızı bekliyoruz. O da yarın teslim edecek bize. Yani sen asıl mesele ne biliyor musun? Sen kafanda e, burayı nasıl yerleştireceğiz? Halısını, perdesini, yani dizaynını kafanda yerleştir. Beni en çok gören o biliyorsun yani.
Tamam.
Koltuğu oradan oraya çek, oradan oraya çek.
<laughs> Tamam.
Bana de ki televizyon burada duracak. Soba burası olmadı, oraya koyacağız. Yani ondan sonrasına gel karışma. Ama halını, perdeni ayarla, koltukları <laughs> nereye yerleşecekse yerleştirelim. Yani birkaç güne bitiririz burasını. Ben de sıkıldım yani böyle durmaktan.
Evet evet, bitirelim artık ya.
Yani burası bitsin.
Yerleştirelim. Güzelce temizleyelim.
Yani şimdi boyun ağrısı olmasa buraları biterdi.
Evet.
Ama boynumuz ağrıyor diye de gene istirahat etmedik. Dışarıdaki işlerimizle ilgilendik.
Ama olsun, en azından yani hani sürekli havaya bakmadın. Tavan seni çok yordu.
Evet. Ya şimdi bile
Yani diğer diğer yerlerin tavanını hani çok arka arkaya yaptığın için bayağı bir boynun ağrıdı.
evet. Ya şimdi bile aslında korkarak yapıyorum yani. Fazla yukarı bakma. Hani gözlerim kaldırmaya çalışıyorum mu? Hani bir şey olmasın yani.
Olsun. Evet evet, önemli değil. Sağlık daha önemli.
Ama böyle durmaktan da sıkıldım.
<laughs> Fasulye mi börülce mi?
Fasulye mi börülce mi? Ee, bu börülce. Börülce.
Konservelerden ya fasulye ya börülce, karar ver.
Börülce. Ben mutfakta gezmeye başladığıma göre bir şeyler olacak demek ki yani. Karnım çok acıktı. Börülce, börülce. Eminim börülce.
İyi, hadi bakalım.
Soğanlar oldu. Açayım mı?
Aç. O kadar kolaydı yani.
Evet.
Vay be. Peki.
Yap cana yap. Hemen yapayım yeter. Ben altını biraz kısmıştım onu canım.
Tamam. Olsun. Açarım ben şimdi. Tamam. Evet. Biraz da sarımsak koyayım. Vallahi. Bu çok güzel ya, baksana. Ben bunları zaten hafif domatesli yapmıştım. Çok az da salça koydum. Şimdi konserveyi şöyle koyayım. Şöyle biraz karıştırıp
Tamam yeterli, hadi yiyelim.
hemen yenir mi ya? Börülce çok biraz nazik olduğu için, yani fasulyeden daha nazik olduğu için çok karıştırmıyorum. Yoksa çok eriyor. Evet, biraz kavruldu. Şimdi biraz da su koyuyorum. Tuzunu da attım. Tamamdır.
Evet, kestirmeye geçtik. Ve buranın buhar boya işi hayırlısıyla bitiyor arkadaşlar. Yani yarım saate biter buranın işi.
İyi bakalım, eline sağlık. Yavaş yavaş da kurumaya başlamış.
Alçı yaptık ya. Biraz böyle yani şu tırtıklar var. Onları boyayı tam emmiyor. O yüzden bu fırça yardımıyla da hani rulonun tam değmediği yerlere bunlarla baskı uygulayarak e, daha güzel bir boyanmış hale geliyor.
Evet, böyle şey tampon gibi yapıyorsun değil mi?
Evet.
Şimdi biz diyoruz ki arkadaşlar, burası, bu oda böyle şey gibi, hmm, salon, salomaçlar değil mi? Salon salomaç mıydı?
Aynen öyle.
Öyle bir şeydi galiba değil mi eskiden? Şimdi burası böyle biliyorsunuz. Şöyle bir ayrılmış bir yer. Burası ayrı bir bölüm. Burası ayrı bir bölüm. Burası önceden iki odaymış, bölünmüş, tek oda olmuş şimdi şu anda. Ee, sobayı böyle kurduk ya. Şimdi şurada, şu duvarda bir televizyon girişi var.
Şurada.
Evet. Burayı, burası böyle tam böyle televizyon köşesi gibi.
Tamam.
Burayı böyle oturma alanı yapalım bu tarafı. Sobayı buradan alıp, yani şu kolon var ya burada. İşte tam şöyle şu hizaya, şuralara falan kursak. Boruyu da mesela soba şurada dursa, boruyu da şöyle biraz uzatsak dedik. Buraya bir koltuk, buraya bir koltuk, buraya da televizyon koyalım diye düşündük. Ee, işler bitince şeklimizi, hani odanın şeklini öyle vermeyi planladık. Ama işte e, bacanın burada olması, sobaya bir türlü şekil veremememiz bizi zorluyor açıkçası. Şöyle göstereyim. Burası böyle bir kuytu alan. Ee, burada televizyonumuz, yeni televizyonumuz. Kırılmıştı biliyorsunuz diğeri. Ee, burası da böyle bir yer. Daha böyle küçük. Burayı da böyle yemek odası gibi yaparız diye düşündük. Yemek masasını koyarız. İşte ne bileyim daha farklı bir şeyler yaparız. Çünkü buraya ben bir tane de böyle bir konsol istiyorum. En azından mutfaktaki fazla şeylerimi, takımlarımı konsolun içine koyarım diye düşündüm. Ee, konsol, yemek masası falan. Burası da böyle bir e, salonun öbür tarafı olmuş olur. Burası çünkü daha küçük bir alan. Öyle düşündük yani. Herhalde öyle daha güzel olur.
Harika olur.
Değil mi? Burası tam bir oturma odası gibi olmuş olacak o zaman.
Mandal duvarlara değersen bütün tüylerin boya olur.
O zaman banyoya değil mi mandal? En sevdiği şey su.
<laughs> Kaçıyor hemen.
Bir damla gördü mü nerede saklanıyor bilmiyorum yani.
O zaman yıkarız seni. Banyoda bıcı bıcı. Ona göre kendin karar ver. Boya olursan yıkarım valla. Hop.
İkinci kat boyamızı da attık. Ee, gayet de güzel oldu. Kurudu da hatta. Ee, şimdi tavana geçeceğiz. Tavana da önceden buralara çekomastik çekmiştim. Şuralarda da birkaç tane yer vardı. Ee, buralara çekomastik çekip tavanı da silip yağlı boyaya geçeceğiz arkadaşlar. Gayet de güzel olacak. Sanırım e, ilk katını bitirebiliriz belki bugün.
İnşallah. O zaman önce siliyor muyuz?
Şurada da bir çekomastiği çekeyim. Hem bu taraf kururken en azından şurayı sileyim. Hemen yağlı boyaya geçeyim istiyorum ama.
Bence önce komple tavanı silelim. Çünkü bayağı şey, e, böyle siyah siyah dalgalı dalgalı, tozlu, is, duman falan.
Tamam. Tabii bayağı bir toz var.
E, önce silelim, sonra sen çekomastiğini çek. Ondan sonra da boyaya geçelim.
Hemen çabuk kuruyor zaten ya.
Tamam. Sonra biraz mola veririz.
Ya.
Sonra geçeriz istersen.
Tamam.
Duvarlar çok güzel oldu. Eski halinden eser yok arkadaşlar. Her yer tertemiz.
Evet, burada e, dolap vardı zaten biliyorsunuz. E, yatak dolabı gibi gardırop.
Eski yüklük dolapları mı diyelim.
Yüklük dolaplarından vardı, evet. O söküldü. Onun burada izleri vardı. Bir şu anda şurası herhalde biraz gözüküyor, belli oluyor. Ama herhangi bir pürüz veya bir leke belirginlik kalmadı.
Herhangi bir şey yok. Her şey çok güzel oldu. Yani buranın bu hale geleceğini düşünemezdim bile.
Evet, bu duvar çok boya yedi.
Evet.
Çünkü buraya bayağı bir kalın boya sürmem gerekiyordu.
Alçı falan vardı. Sıva vardı altında değil mi?
Aynen öyle. Evet.
Ee, boyanın bayağısını bu burası bitirdi yani.
Yani şurada izi var hatta arkadaşlar. Böyle yeşil dolap vardı herhalde, sonu oraya kadar gidiyordu. Ee, bu kolondan böyle buraya kadar, şuraya kadar bir dolap vardı burada. Onlar söküldü. Sonra yerler e, beton atıldı. Üzerine böyle fayans yapılmıştı. Ama duvarlar çok güzel oldu, tertemiz. Çok beğendim. Şöyle bir kabasını alalım istedik. Silince bile bir beyazladı şu bölge.
Yani şu aynen şu dört tane tahtayı sildim bak.
<laughs>
Ben bembeyaz oldum. Boyamasak.
Boyamasak mı acaba?
Boynumdan korkuyorum tekrar.
Tabii bak, sildiğimiz yer nasıl beyazlıyor. Şu pervazlar var ya kenarlarındaki, onları yapma. Olmaz zaten onunla.
Onları elimle silerim ya.
En son elimizle sileriz. Normal böyle buraya alalım.
Bizim sobadan da bu iş çıkmış olabilir ha.
Yok canım, biz çok soba yapmadık ki. Ne kadar oldu sobayı kuralı zaten.
Ha.
Bayağı iyi oldu değil mi? Parladı.
Evet. Güzel oluyor.
Güzel oluyor bayağı.
Bir an önce bitsin istiyorum burası. Çünkü yani üç dört gündür ciddi bir yağmur yağıyor burada. Dışarıdaki <laughs> otlardan bahsetmek bile istemiyorum.
Otlar nasıl kötü.
Yani şuradan camdan gösterebilirsem ya da dışarıdan gösterirsem.
Göstereyim.
Arkadaşlar e, bahçeye toprağa ekmek dikmek kolay. Onlar basit ama ondan sonraki aşamalarda hele hele böyle otlarda ipin ucunu kaçırdınız mı bir daha o ektiğiniz bitkiyi otların içinden bulmanızın imkanı yok yani. Bizim baklalar, bezelyeler şimdi bayağı büyüdü. Ama etrafında otlar sardı. Şimdi otlar görünmüyorlar.
Görünmüyor bitkiler.
Ee, burayı devam bitirip artık yarın falan bahçeye inmemiz lazım. Çünkü otları kaldırmamız gerekiyor yani.
Çok yağmur yağdı.
Kaldırmazsak
Çok şu an girilmiyor. O kadar cıvık ki toprak. Ayağını bastığın yer çamura batıyorsun.
ya bugün zaten giremeyiz artık bahçeye de yarın e, kurusun.
Kurusun biraz.
E, emek istiyor tabii ki onlar da. Yani ekip de bırakmakla da olmuyor.
Evet.
Onun da ot temizliğini yapacağız. E, havada biraz da böyle güneşli giderse birkaç gün sonra da ufak ufak böyle de etrafını çapalarız o bitkilerimizin.
Hı hı.
Daha güzel verim verirler.
Hani ekelim bırakalım değil, gerçekten emek istiyor arkadaşlar. Hem içeride evet.
Evet, bahçe çok büyük bir emek istiyor.
Ya bir göstersene bize abi dışarısını. Ya da şey yap, e, dışarıdan bahçeden göster.
Göstereyim. Oradan değil, öbür camdan bakalım.
Pardon.
Buradan çok görünmeyebilir ya. Yani şurada nerede? Şu, şunlar ıspanaklar, şu minik olanlar ıspanaklar, yanındakiler komple ot. Görüyorsunuz şuradaki otları zaten. Şurada da var. O kadar çok büyüdüler ki şu şurayı göstereyim. Bunlar da ot. Birçoğunun temizlenmesi gerekiyor. Şöyle komple buralar ot. Hem de bayağı bir büyüdü otlar. Karşıda da var arkadaşlar, şu aradan da ağaçların arasından da görünüyor. Bayağı bir büyüdüler. Evet ya, ne kadar çok büyüdü, büyümüşler. Kocaman hepsi.
Allah onlar işte bir şekilde yolacağız. Tekrar gene büyüyecek onlar yani ama ilk etapı alırsak güzel olur.
Evet ama çok ipin ucunu kaçırmadan e, ara ara yapalım ki bizi zorlamasın.
Tabii tabii. Büyüdükten sonra yok.
Evet. Evet, başladık bu delikleri kapatmaya. Çabuk kuruyor zaten değil mi bunlar?
Ha, oturuyor ya.
<laughs> Bu sandalyede.
Sandalye için kusura bakmayın arkadaşlar. Biz bunu bir biz bunu bir e, korku filmi sahnesinden aldık bu.
Yani şu sandalye o kadar gıcırdıyor ki. <laughs> Ya, ya.
Korku filmlerinde kullanılmış bu. Baksana.
Ama dışarıda merdiven var. Neden merdivenle yapmıyorsun? Sandalyeye çıkıyorsun. <laughs> Yapma. Yapma.
Yani sandalye, üç ayaklı sandalye şey merdiven değil.
Değil mi?
Tabii sadece bu duvara dayalı yani.
Ha, ben öyle ayaklı şey zannettim. Açılan merdivenden zannettim.
Değil.
Hmm. Bak. Yani var ya, gıcıklığına yapıyorsun.
Ama aldığımız kişi dedi yani üç tane korku filminde kullanıldı bu.
<laughs> Hadi canım.
Tabii.
<laughs>
Ben burayı yapmamış mıydım ya?
Ee, bazı yerlere yaptın ya. Ee, son bir şu, şu tavanı yaparken biraz bir yerlere yapmıştın. Bu tavanı da göstereyim. Burası çok güzel oldu. Tertemiz. O bembeyaz. Bu tarafı da göstereyim arkadaşlar. Bu tavanı da. Burası da böyle bembeyaz oldu.
Şurada birkaç yer var, onları daha önceden yapmıştım. Çakolastiğin alt içinde kalmıştı ya.
Hı hı.
Onu o tarafa kullandım yani, şimdi hatırladım.
Çok az ama ya. Çok minik yer, birkaç yer yapmıştın.
Burada da az var ya.
Evet, güzel oluyor. Tavan silince bile bir beyazladı arkadaşlar. Şöyle ışıktan da parlıyor sildiğimiz yerler.
Şurada bak. Araya girmiş. Bak bak bak.
Ne o?
Yarık.
Az kaldı az. <laughs>
Evet arkadaşlar, tavana başladım. Ee, bu tavanı bir şey itiraf ediyorum. Ee, bu tavanı en sona bıraktığım için çok pişmanım. Çünkü bu bayağı bir büyük, en büyük tavan bu. Diğerleri ufak ufaktı, gözümde büyümüyordu ama bu şu anda gözümde büyüyor. Yapacak bir şey yok. Benim yolum uzun. Ee, videomuzun da sonuna geldik. Ee, sizden e, ufak bir hatırlatmada bulunacağım. Küçük bir ricam var arkadaşlar. Eğer bildirim zili açık değilse bildirim zilini açarsanız ve gelen bildirimden videomuzu sonuna kadar hiç çıkmadan izlerseniz bize büyük bir destek vermiş olursunuz. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.
Hoşça kalın.